3 Adımda Paragraf kitabından çok güzel bir soruyla sizlerle birlikteyim. Aşağıdakilerin hangisinde kullanılan deyim cümlenin anlamına uygun düşmemektedir? Yani bağlama uygun olmayan deyimi bulacağız. Kaleminden kan damlayan yazarları kim okumak ister ki? Kaleminden kan damlamak sürekli kötü bir şeylerden bahsetmektir. Kimse de bunları okumak istemez. Bağlama son derece uygun. Dişini tırnağına takarak aldığı eve gözü gibi bakıyordu. İki deyimde bağlama son derece uygun. Günlerce çalışıp özene bezene hazırladığımız dosyaya burun kıvırdı. Özene bezene hazırlamak, burun kıvırmak yani beğenmemek tamamen uygun. Aramızdaki sorunları hesaba çekip çözmemiz gerekiyor. Hesaba çekmek, kişiyi hesaba çekeriz dostlar. Sorunlar hesaba çekilmez. Gel bakalım şu olayın aslını bize bir anlat dediğin zaman kişiyi hesaba çekmiş olursun. Bir sorunu hesaba çekmeyiz. Cevabımız Denizli. Bağlama uygun değil. Her fırsatta çok istekli olduğunu dile getirse de bu alanda pek varlık gösteremedi. Bütün deyimler bağlama uygun durumda. Cevabımız Denizli. Bu ve buna benzer sorular için 3 Adımda Paragraf kitabımızı ve sunduğumuz ücretsiz video kamp serisini mutlaka ziyaret etmelisiniz. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun.